Abiler diyorlar Üstad bunları kim okuyacak? Üstad Hazretleri diyor ki Keçeli sen yaz, dünya gelecek bir gün okuyacak.
Güzel, başarılı geçti. Dünyanın her tarafından tebliğciler var. Çok güzel konuşmalar yapıldı. Ee, çok memnun kaldık yani.
Sempozyum kaynaşma açısından, uluslararası kardeşliğin tesisi açısından son derece önemli ve faydalı.
Viyana'dan katılıyoruz.
Almanya'dan katılıyorum.
Hem dünyanın her yerinden konuklar var. Onların bakış açıları, bizim görmediğimiz pencerelerden bakmaları. Yani birçok yön var. Yani buraya katılmak için birçok sebebimiz var ama en önemlisi bu büyük heyecanı hep birlikte yaşamak için buradayız bugün.
Yani Müslüman ülkeleri ve dünyaya sesimizi duyurabileceğimiz böyle sempozyumların da devamını diliyorum.
Birinci konu olarak seçilmesi gereken nübüvvet onuncu olarak daha bir iştiyak oldu, daha bir ilgi oldu.
Çileyle, sıkıntıyla, eziyetle, hapisle, sürgünle başlayan bir davanın sonucunda böyle bir noktaya gelmesi bir bayram diye bir nitelendirebiliriz.
Yani bu hakikat sohbetine onlarla birlikte dahil olmak çok büyük bir heyecan.
Bence gayet güzeldi. Yani beklediğimin biraz daha üstündeydi. Çok yoğun bir katılım vardı.
Almanya'dan geldim.
İzmir'den katılıyorum.
Bediüzzaman Hazretleri'nin gerek Türkiye'de gerekse dünyada duyurulması inşallah önümüzdeki yıllarda insanlığın huzur ve sükûnu için çok önemli bir hadise.
İttihad-ı İslam'ın ayak sesleri gibi bir toplantıydı. Tam nübüvvetin e, manasına yakışır bir toplantıydı.